yüz elli üç hırsızlık olayı aydınlatılarak olaylara karışan doksan dört kişi yakalanmıştır. Ayrıca haklarında çeşitli suçlardan kesinleşmiş hapis cezası bulunan iki yüz seksen sekiz şahıs ki bunlardan sıfır beş yıl süreyle aranan iki yüz seksen beş şahıs, beş ila on yıl süreyle aranan üç şahıs yakalanmıştır. Adli para cezası ile ifade almaya yönelik olarak yedi yüz üç şahıs yakalanarak toplamda dokuz yüz doksan bir kişi yakalanmıştır. Yağma, gasp konularıyla ilgili yapılan çalışmalarda meydana gelen yedi yağma olayında dokuz kişi yakalanmış olup şahıslar adli makamlara sevk edilmiştir. Aile içi ve kadına karşı şiddet konularıyla ilgili yapılan çalışmalarda Ekim ayında üç yüz yirmi bir aile içi olayı meydana gelmiş. KADES üzerinden ki KADES uygulamasına çok ehemmiyet veriyoruz, tanıtıyoruz. yüz seksen bir ihbar alınmış, iki yüz otuz dört şahsa koruma kararı alınmıştır. Terör olaylarıyla ilgili ilimizde yirmi operasyon yapılmış. Bunların on dördü P K K, biri D H K P C, beşi ise FETÖ P D Y terör örgütüne yöneliktir. Bu operasyonlarda yirmi altı şüpheli şahıs yakalanarak haklarında gerekli yasal işlemler yapılmıştır. Kaçakçılıkla ilgili elli iki operasyon gerçekleştirilmiş, yüz beş şahıs yakalanmıştır. Çok önem verdiğimiz başka bir olay, narkotik olaylarla ilgili dört yüz otuz altı operasyon yapılmış, beş yüz kırk sekiz şüpheli kişi yakalanmıştır. Bu, bu operasyonlarda altı bin sekiz yüz elli altı gram uyuşturucu madde, elli beş bin dokuz yüz yirmi üç adet ise uyuşturucu hap yakalanmıştır. Göçmen olaylarında otuz dört operasyon gerçekleştirilmiş, dokuz organizatör ve farklı uyruklarda toplam yüz elli altı düzensiz göçmen yakalanmıştır.